Hanım sağlıklı beslenmeyle alakalı e, bir dokunuşlar yapacaktır mutlaka. Hoş geldiniz.
Tabii ki ben bir kadın doğum profesörüyüm. Yani branş olarak buradaki toplumun yarısına hitap ediyorum ama genç yaşlarda insanların üreme hücrelerinin azaldığını görüyoruz. Şimdi Karadeniz mutfağında bizim çok önemli bir e, faktörümüz var. Ve e, sağlığı için çok çok kıymetli hamsi tüketmemiz. Türkiye'nin yağ oranı çok yüksek, omega üç oranı çok.
Trabzon ülkemizin çok bereketli, özellikle bir tarafa böyle çok bereketli bir köşesi. İnşallah bu yeşile, doğaya sahip çıkılır. Benim çok inandığım bir Kızılderili atasözü var. Biz dünyayı atalarımızdan miras almadık, torunlarımızdan borç olarak aldık diye. Allah bu bölgeye çok bonkör davranmış, dağıyla, deniziyle, göletleriyle, dereleriyle. İnşallah torunlarımıza daha da yeşil, daha da bereketli ve geleneksel tatların korunduğu bir Trabzon bırakırız. Şimdi burada ben e, sürmenenin birkaç doğal lezzetini anlatmak istiyorum. Birincisi yediğimiz bu mısır ekmeği. İçinde bilgisini aldım. on iki saatte mayalanan ve içinde bakla olan özel bir mısır ekmeğiymiş. Onu yakından çekimde de bir gösterelim isterseniz. Bakla neden önemli? Bir kere gluten yok bu mısır ekmeğinde. O kadar çok gluten tüketiyoruz ki gluten de birçok otoimmün hastalıkta, bağırsak florasının bozulmasında, cilt sorunlarında ciddi bir tehdit oluşturabiliyor pek çok kişide. Bu ekmeğin özelliği içinde gluten olmaması, fakat bakla olması önemli. Çünkü bakla Parkinson hastalığına karşı iyi geliyor dopamin reseptörleri. Doğal bir Parkinson'a karşı koruyucu, beyni koruyucu bir şey. Güzel bir ekmek, enteresan.
Bizim bahçesinde kokulu üzümümüz vardı. Biz onunla beslendik. E, yaprağını ayrı tüketiriz. E, meyvesini ayrı tüketiriz. O yüzden
Horon oynayan insan oynarsak poliklinik sayılarımız yüzde on azalır. Bunun arkasındayım, daima arkasındayım. Çok değerli bilgiler verdi. Bunları burada es geçmeyelim. Bu bilgileri sahiplenelim ve çocuklarımıza aktaralım.
İçerisindeki de ahu peyniri. Ahu peyniri bizim buraya yöresel özellikle Trabzon.
Yaşam biçimi haline getirelim.
Ee, onunla beraber birleşti.
Tabii biz hareket üzerinedir. Yani insanoğlu
Trabzon'un altı ay önce karar vermiş olduğumuz, ki benim hayalimdi bu. Trabzon'un lezzetlerini dünyaya tanıtmak. Aşağı yukarı on bir ülkede bu tanıtımları, lansmanları yaptık sevgili dostlarımla, arkadaşlarımla birlikte. Kıbrıs'tan başladık, Almanya, Avusturya, Balkanlar'da, Yunanistan dahil birçok ülkede lansmanlarını yaptık. Katar'da da tanıtımlarını yaptık. Çok da etkili oldu. Şimdi geldik Trabzon'a. Trabzon'un on sekiz ilçesinin apayrı mutfak kültürü var. Unutulmaya yüz tutmuş mutfak kültürü.
Amacımız o kültürü gün yüzüne çıkartmak oldu. Ee, bunun da startını Sürmene'den verdik. İyi ki de vermişiz. Ben bu kadar kalabalık beklemiyordum. Gerçekten çok yoğun bir ilgi oldu. Kahvaltıyla beraber başlayan öğlen yemeği ve akşam yemeği olarak devam edecek. Doğanın orta yerinde, denizin kenarında, e, Türkiye'nin dört bir tarafına, hatta dünyanın dört bir tarafına yayılmış şeflerimle birlikte Sürmene'de olmak, kendi şehrim Trabzon'da olmak benim için apayrı bir gurur. Buranın mutfağını dünyaya tanıtmak bambaşka. Betül iyi ki varsın kardeşim, siz de böyle alayım. Gelin ikiniz de. Evet. Şimdi tabii ki ustalarımız bitmiyor. Trabzon'dan yerel
Bu pepiçura. Yomra elmalı. Yomra elmalı, aynen.
Gerçekten zengin kültürümüze dair, mutfağa dair çok güzel lezzetleri tatma imkanı bulduk. Kıymetli hocalarımız hem hamsiden, mısır ekmeğinden tutun da farklı tatlardaki kabağa kadar yine kesme makarnayı kabağın içerisinde yapan bir sunum da gerçekleştirdiler. Ligarbasından meyvesine kadar yine yöremizde yetişen tüm meyvelerin, e, tüm ürünlerin hepsinin harmanlandığı e, güzel bir e, sofra örneği sergilediler.
Sahnede şov var gerçekten. Bir alev açmadık aynen.
Onu da yaparız ya, Allah Allah. Ya yer Trabzon.
Misafirlerimiz tadabilir, alabilirler, merak ederler. Doldur şefim sen, doldur. Şimdi bizim burada bir de unutulmaya yüz tutmuş e, farklı bir ürünümüz var. Kesme makarna dediğimiz erişteyle bal kabağını birleştirerek avlu peynirini birleştirerek.